Kabala ilmine göre Tanrı tasviri nasıldır? Tanrı neye benziyor demişler. Teşekkür etmişler.
Tanrı'ya bir imaj atfedemeyiz. Çünkü realitenin algılanma açısından bakmamız ve değerlendirmemiz lazım. Bizler herkesi, bütün hayatı da içimizde hissediyoruz. Hislerimizin içinde yaşıyoruz yani. Kendimize bir beden atfetsek de ve böyle kendimizi bir bedenle ilişkilendirsek de aslında öyle değil hayatımız. Hayatımızın ve beden dediğimiz şey hislerimizi içinde yaşayabileceğimiz bir kıyafet diyelim abi, aynen gömleğim gibi, tamam mı? Vücudum var ve gömleğim var, tamam? Hislerim var ve bedenim var. Gömleğimle beden aynı mantık. O yüzden Yaradan'ı insan içinde hissettiği bir nitelik olarak hissediyor. Ve Yaradan'la bütünleşmek diyoruz, Yaradan'la birlik diyoruz. Hatta İbn Arabi'nin dediği gibi e, vahdeti vücut diyoruz. Yani bir, bir birlik, bir bütünlük hissiyatı olarak hissediyoruz Yaradan'ı. Ve Yaradan'ın insana yaklaşımını onun nitelikleri olarak hissediyoruz. Ve kendimizi onun bize yaklaşımına eşitlediğimiz zaman, form eşitliği dediğim biraz önce ondan bahsediyoruz. Yani Yaradan'ın insanı sevdiği gibi kişi Yaradan'a sevgi hissediyor. O yüzden en önemli şey maneviyatta kendimi değil başkasını sevebilmek. Çünkü bir başka insanı sevebilirsem Yaradan'ı sevebilirim. Ama bir başka insanı sevmiyorum, Yaradan'ı seviyorum der isem bu kesinlikle yalan. Neden yalan onu söyleyeyim. Çünkü sevgi bir yaklaşım, bir nitelik. Yaradan'ın niteliği. O yüzden sevgi niteliğini edindiğin zaman herkesi sevmen gerekiyor. Herkese yaklaşımın o sevgi niteliğinin, doğru sevgi niteliğinin, kendi kafamıza göre hayal ettiğimiz bu dünyevi fantazi sevgiden bahsetmiyorum. Yaradan'ın yaklaşımına göre, onun sevgi anlayışına göre kendini eşitlediğin zaman onu sevgi ve ihsan eden bir güç olarak hissediyorsun ki bu kişiye bütünlük hissiyatı getiriyor. Tümüyle realiteyle Yaradan'la bir bütünlük, bir ahenk içinde olduğunu, cennet diye bahsettikleri şey vesaire kitaplarda bu kişinin mutlak bir sükunete geldiği. Sükunet demek tüm realiteyi uçtan uca hissediyorum. Yani sükunet demek böyle durgun değilim. Tüm realite içimde işleyen bir sistem olarak yaşanıyor. Ama ahengi ve bütünlüğünden dolayı sükunetteyim çünkü her şey dengede. O.